Evet beyler bayanlar, videomu izleyenler, ben de oynamak istiyorum diyenler, hoş geldiniz efendim. Bir ay falan yoktum. Ee, bu zamanda biraz kendimi dersler falan vermek zorunda kalmıştım. Ee, bu, o yüzden kusuruma bakmayın. Ee, çok özür diliyorum. Ancak e, programım falan oturdu, böyle video atmaya let's go yani. Ee, onun dışında yeni böyle memesler olsun, montajlar olsun, filmlerden almaya çalışıyorum. Eğer olursa bana link atın. Hani daha böyle şenlensin videolar. Ee, bu bir aylık olmadığım zaman da kendimi biraz daha böyle şen şakrak böyle kendimi biraz toparlamaya çalıştım. Çünkü o video çekme şeyi çok sıkıntılıydı. Ee, size şu an giriş, e, her şeyi anlatmaya çalışacağım. Ee, onun dışında Ee, Aralığın yirmi yedisinde galiba, e, geçen sene Aralığın yirmi yedisinde kanalı açmıştım ve e, bu Aralığın yirmi yedisinde hani şeye kazan, e, kapanacak, e, pa- paralı para kazanma için şey yapıyorlar ya, yani biliyorsunuzdur artık dört bin e, izlenme, bin abone, o bitecek ama e, bu değil ki benim e, kanalı kapatacağım yok, yani böyle bir şey yok. Ben e, kanalı kapatmayacağım. Para kazanmasam da ben buna devam edeceğim. Her türlü sizlerle birlikte Wargame Red Dragon'u bitirmeye devam beyler. Ee, onun dışında çeşitli videolar çekmeye devam edeceğim. Ee, başka bir şey var mı? Şu Hoi dördü hala da kavrayamadım. <laughs> Onun bir kavrasam size e, kesin güzel videolar çıkacağını düşünüyorum ama e, çıkmaya da bilir. Neden derseniz çünkü ben lise e, üçüm sonuçta ve Y K S'ye hazırlanma sürecine başladım. E, bunun için Hoi dört gelmeyebilir. Aldım dedim, çekeceğim dedim falan. Ama e, yani dediğim gibi. Onun dışında başka ne var? Size ne söyleyebilirim? Uf, başka bir, bir şeyimiz yok gibi. Yani o zaman oyuna geçelim. Zaten aklıma gelirse size söylerim. Let's go. Evet, en son e, şurayı kurtarmıştık, savunabilmiştik. E, sırada şurayı savunmak var. Şuraya gelirler mi onu düşünüyorum. Ya gelmezlerse iyi olur. Buradan yardıralım artık. E, başka ne varmış bakalım. Supportlarımız var. Bayağı bombardımanlık bir şey yapmışım buraya. E, infanterimiz var. Yani eh işte savunabilecek bir şeyimiz var. Buradan da bir tane e, hava savunmamız, yirmi altı tane tankımız var. Mübarek, bu ne ya? Uuu, adamlar felaket geliyor yalnız. Uçak çıkart, uçağımız yok zaten. Hmm. Adamlar deli gibi geliyor ya.
O zaman saldıralım. Beyler ben bir e, stratejiyi kurar size geri dönerim. Evet beyler, şöyle göstereyim size. Ee, ilk olarak şu puan geldiği için buradan şuraya koydum. Ee, onun ardından şuraya dört tane askeri birliğimizi koydum. Şuraya getirteceğim. Buradan savunma yapacağız. Ee, ardından buraya e, dört tane normal e, askeri birlik buraya koyacağım. Ve buradan bir, e, dört tane infanteriden e, hava savunma aldım. Buraya bir tane normal e, makinalı mı diyeyim artık hava savunma aldım. Şöyle göstereyim. Buraya bir tane hava e, dört e, birlik şeklinde e, hava e, savunma infantry'lerden koydum. Buraya da üç tane normal e, infantry piyadelerden koydum. Normal saldırı. E, buraya dört tane tank koydum. Buraya sekiz tane koydum. Buraya ise tam tamına, ha, buraya da sekizmiş, tamam. Buraya da sekiz tane e, tank koydum. Neden diyeceksiniz bu kadar koydun? Hacı, bunlar ya buradan çıkacak ya buradan çıkacak ya buradan çıkacak. Yani bunun kaçarı yok. Ee, bunu ilk savaşta, ilk savunmada çok e, güzel şekilde savunmamız lazım. Ee, onun için üç bir yandan saldırmak. Mesela adam buradan mı attı? Buradan da geleceğiz ki adam e, mesela her e, yani biliyorsunuzdur oyunda zayıf noktalar var araçların. E, zayıf noktalarına da vurabilelim. Yani çok daha rahat alabilelim şeklinde düşündüm. E, buraya dört e, araç e, şey koydum. Bombardıman, kısa menzil bombardıman koydum. Bunlarla da destek sağlayacağız. O zaman hemen başlayalım. Sen geri çekil hacı. Sen çok dayak yedin ya. Çalılığa girin, çalılığa girin. Gir abi şöyle. Felaket geldiler ama biz daha felaketiz oğlum. Yok öyle. Yok öyle ya ama.
Sen şöyle geri çekil, sen şöyle çekil. Adamlar sert geldi ya. Bu kadar beklemiyordum. Saldır acı şuraya. Ah gitti. Tanklar var orada. Bu tarafı kaybettik ya. Şurada savunma tutalım. Sen çık geri. Vallahi en iyi şekilde hallettik gibi. Ee, tamam geri çekil. Şuradan puan gele koysun da hacı. Halletmemiz lazım burayı. Şurayı tutmamız lazım. Hmm. Seni gözcü olarak kullanacağım ya. Şuraya gelsene. Oo. Şimdi benim ne kadar çok şu araçtan varmış ya. Senin arandaki fark ne? Hiçbir farkın yok. Sen şöyle gelsene hacı. Şuradan bir gözleyelim bakalım neler varmış. Buraya yürüyorlar ya. At bakalım. Tutarsa çok güzel olur. Ama çıkarmıştır ki adamın bir sürü şey vardır yani. C V'si vardır sonuçta. Şöyle arkadan arkadan git de. Gözükme.
Senin görüş menzilin ne kadar be? Ah, bak fırlatıyor. Şu uzaktan fırlatan şeyleri çok seviyorum ben. Aa, ne oluyor be? Aa, geliyorlar yavaş yavaş. Hmm, sen şöyle gel. Ah, kulaklık sıktı be. Uzun zamandır takmayınca. Hmm. Neler yapabiliriz onu düşünüyorum şu an. Adamın uçakları yoktu ki, ben niye böyle bir şey yaptım? Hmm. O şeyden, yan bölgeden tank sevk şeyi, sevkiyatı yapmamız lazımdı bu arada. Lazımdı bize öyle bir şey. Gözcümüz de yok. Abi. Bir şekilde halledeceğiz bakalım ya, nasıl halledeceğiz? Ne? Benim tankım niye patladı? Aa lan. Buralar hep görüyorlar mı ya? Nereden sıkıyorsun? Aha. O ne? Geliyor Allah'ın manyağı. Senin burada ne işin var? Adamların mu- benim moral çok düşük ya. Kazanırlarsa moralle kazanırlar bu arada. Hem de çok rahat kazanırlar. Burada bina mina yok mu ya? İnsan bir bina yapar ya. Upuzun at, otoyol. Abi ilk başta alırız diye düşündüm ben. O, o kadar güçlü geleceklerini hiç düşünmedim ya. Of of. Helal. kırk puan geldi. O da bir şeydir. Ne yaptın? Taşındı herif. Aha geldiler. Vallahi geldiler. Lan onu nereden gördün ya? Yok abi ya, bu ben baya kötü oynadık. Bir aydır oynamıyorum. Onun etkisi mi diyeceğim. Bu kadar güce bir ay önce de dayanamazdım herhalde. Sen nereye gidiyorsun acaba?
Gitti ya.
Yeter ulan yeter!
Of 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 of. Alayında kaybettik. Oğlum end turn yapsam ayrı bir dert, yapmasam ayrı bir dert ya. Ya duruyor duruyor adam gönderiyor. Çıldırtacak bu herif beni ya. E, almamızın imkanı yok ki bunu. Sanırım herhalde bu seride ben burayı alamayacağım. Bana helikopter lazım. Aga, of, batırdık çıkardık ya. Yok muydu bir çaresi? Ya ne olacak biliyor musunuz gençler? Millet artık cancağızlarım. Of. Ben e, o eski bunu kaydetmeyeceğim. Eski kayıt, kayıttan şu şurada yaptığımız savaşı tekrar yapacağım. Ama daha pasif oynayarak yapacağım. Çünkü başka bir çaresi yok. Ee, öteki türlü çok yani bura, buralar falan bu- kazandığımız yerleri kaybedeceğiz yani. Aynen. Benim buraya oynamam lazım. Buradan gelen destek var. Bayağı şey geliyor gerçi de. Yani. Ben bir öyle deneyeyim, tamam. Bu videoyu burada bitirelim. Ee, bir ay sonra çok kısa bir video oldu ama ben e, tekrar hemen bir yeni video atmayı deneyeceğim. Ee, bunun için en kısa zamanda hallederim de ben şunu düşünüyorum. Ben burayı tekrar denerim. Olmazsa şuradaki gördüğünüz şununla sa- savunmayı deneyeceğiz. Çünkü e, anladığım kadarıyla herifin bu askerlerinden başka bir şeyi kalmadı. Varsa da zaten bir şey yapamayacağız artık. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Yok. Şu var galiba da bunu en son çıkartacak gibi. Neyse, dediğim gibi yapacağız artık. Ee, o zaman şöyle yapalım. Şunu kaydedelim. Ee, yeni save. Yenildik Magabe. Tamam. Şimdi çıkalım buradan. Hmm, Yüzümü ne zaman göstereceğim size biliyor musunuz? Bu arada merak ediyorsanız onu da söyleyeyim. Hacı ben yüzümü yüz abone olursak gösteririm. Etraftan toplayın, arkadaşlarınıza tavsiye edin. Hani olmadı. Bak bunu ben kesinlikle e, şu dediğim, başta dediğim e, aralığın yirmi yedisinde bin abone şey için değil. Ben eğer tamamlamak isteseydim e, bunu çoğu editör yapıyor zaten. Gider e, organik e, abone alırdım zaten. Hani kesinlikle bir art niyet aramayın. E, ben sadece hani ya bir amaç olsun yani kanalda bir amaç olsun diye. yüz abone olursa etraftan toplayın millet. Ee, yüz abone olursak size yüzümü gösteriyorum acı. Ee, o zaman sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.